Bütün nefisler ölümü tadacaktır ayet-i kerimesine muhatap olan bu Metin kardeşimize Allah-u Teala gani gani rahmet eylesin. Başta annesi olmak üzere kardeşlerine, çocuklarına, yeğenlerine, dayılarına, hısım akrabalarına, bilhassa arkadaşlarına Rabbim sabırlar ihsan eylesin. Gider ayak Metin kardeşimiz bize bir şeyler söylüyor. Ölümün yaşının olmadığını, zamanının olmadığını, mutlaka dönüşün sümme ileyna turcauna muhatap olacağını bize gider ayak gösterdi kardeşlerim. Afiyet nasip eylesin. Bu kardeşimizin de kabrini Rabbim pürnur eylesin. Üç aylar hürmetine, hata ve kusurları var ise Rabbim Berat gecesi hürmetine, Recep-i Şerif hürmetine, Şaban-ı Şerif hürmetine, mübarek günler hürmetine, geceler hürmetine, yaptığı güzel hayır ve hasenatlar hürmetine Rabbim hatalarını, kusurlarını affeylesin. Yoksa da derecelerini âli eylesin kardeşlerim. Buyurun Sayın Hocam. Ve ya ibadillahi salihin. Şu tabutundan nöbet tutan, şu geçici dünyadan geçmeyen dünya alemine yolculuğa hazırlanmış bulunan, beyaz dikişsiz kefenleriyle adeta damatlığını giymiş olan bu Metin kardeşimize dünya hayatından ahiret alemine müteallik olabilecek haklarınızın, ufak büyük haklarınızı bir daha lisana getirmemek üzere helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Ve dahi helal ettiniz mi? Helal olsun.
Bu Metin kardeşimizin mümin ve muvahhid olduğuna, iyi bir Müslüman olduğuna şahitlik eder miyiz? Bu Metin kardeşimizin mümin ve muvahhid olduğuna, iyi bir Müslüman olduğuna şahitlik eder miyiz? Kezalik bu Metin kardeşimizin mümin ve muvahhid olduğuna, iyi bir Müslüman olduğuna şahitlik eder miyiz? Allah-u Teala şahitliğinizi kabul eylesin. Allah-u Teala bu merhumun rahmetle andığınız için sizlerden razı ve memnun olsun. Allah-u Teala kendisinden önce ahiret alemine gitmiş olan başta babası olmak üzere bütün ölmüşlerine bizlerden, sevdiklerinden selam götürsün. Rahmetiyle muamele eylesin. Kabrini pürnur eylesin. Makamını cennet eylesin. Kabrini cennet bahçesinden bir bahçe eylesin. Cehennem Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ve ala milleti Resulullah. Allah'ım Resulullah'ın milletinden eyle. Allah'ım Allah'ım rahmetinle muamele eyle. Resulullah'ın milletinden eyle ya Rabbi.
Millet zaten ona şimdi şey yapar.